Kalp Yarası dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Dizimizi seviyor, Ferit ve Ayşe uyumunu beğeniyorsanız videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Ferit Ayşe'nin başına gelen her şeyden kendini sorumlu tutacaktır ve istemese de zor bir karar verecektir. Hande'nin Ayşe'yi vurması, Anzade'nin Ayşe'nin üzerine çok fazla gitmesi ve bütün ailenin Ayşe'ye cephe alması Ferit'i çok zor durumda bırakacaktır. Bütün bu olanların karşısında Ferit Ayşe ile ayrılma kararı alacak ve bunu bütün aileye söyleyecektir. Fakat Ayşe Ferit'in bu kararını kabul etmeyecek ve Ferit'le birlikte girdiği bu yolda devam etmek istediğini söyleyecektir. Ferit Ayşe'nin bu duruşu karşısında çok etkilenecektir ve ona karşı daha yoğun duygular besleyecek. Ferit bunun bir oyun olduğunu bilse de Ayşe'nin bu tavrı karşısında ikisinin aralarına hiç kimsenin giremeyeceğini daha iyi anlayacaktır. Fakat bu hiç kolay olmayacaktır. Anzade ve Hande bu işin peşini kolay kolay bırakmayacaklardır. Ferit ve Ayşe konaktan ayrılma kararı alacaklardır. Bunu annesiyle paylaşacaktır. Öte yandan Yaman'ın ise hem Ferit hem de Hande için çok farklı planları vardır. Yeni bölüm fragmanları için bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.